İstanbul'daki bütün emekçi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Dedim ya böyle çalışırken bugün defterimde ne yazıyor atamızdan? Bu yazıyor. Dolayısıyla Savaş'a dedim ki Savaş, bunu ben Çalar Saat ailesiyle de paylaşmak istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle diyor.
Can kuşum.
Biz cahil dediğimiz zaman mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim, hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahil çıktığı gibi hiç okumak bilmeyenlerden de hakikati gören gerçek alimler çıkabilir. Ne kadar doğru değil mi efendim? Hani dersiniz ya halkımız.
Can kuşum.
Aslında okumuş cahillerden korkacaksınız diye. Bir fırtınanın haberi var ama önce yolu Trabzon'dan geçen sanatçılar, Trabzon Araştırmaları Merkezi Vakfı'nın yazmış olduğu, hazırlamış olduğu bu kıymetli eserde bugün itibariyle elimize geçti. Çok teşekkür ediyoruz. Yolu Trabzon'dan geçen sanatçılar.
Can kuşum.
Avrupa'da bir kasırga, bir kasırga.
Can kuşum.